Blue Bead ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mount & Blade Bannerlord'da arenaya gidip turnuvaya katılacağız. Bakalım turnuvayı kazanabilecek miyiz? Turnuvayla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bir şeyler anlatacağım size. Açalım bakalım nasıl bir ekrana karşılaşacağız. Evet, turnuvaya geldik. Bu turnuva ekranı aslında her turnuvada birazcık değişiklik gösteriyor. Şehirden şehre değişiklik gösteriyor. Şu an bu şehirdeki turnuva herkesi aynı anda sahaya, arenanın ortasına atıyor. 4 tane takım var. 4 farklı renkte. Her takım 4 tane oyuncudan oluşuyor. Ve son ikiye kalan takım bir üst tura geçecek. Biz tabi burada ne yapacağız? Kendimize bahis oynayacağız. Çünkü ben iddia ediyorum ki bu turnuvayı kazanacağım. Evet, ben şu an neredeyim? Şu an mavi takımdayım ve diğerlerine saldıracağım. Burada size tavsiyem takımınız, tamam şu an atla başladım. Burada birazcık farklılık gösterebilir ama hop, bu arada ne oluyor? Değişik bir şeyler oldu. Evet. Benim tavsiyem takımınızla beraber hareket edin. Çünkü takımınızın yanındayken hep beraber aynı anda aynı kişiye vurursanız daha iyi olur. Hani takımınız ayrı, siz ayrı şey yaparsanız o zaman iyi olmayabiliyor, kazanamayabiliyorsunuz. Bu arada vuramıyorum galiba ya. Evet. Olacak, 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 yapacağım. Zaten diğer takımlarda hiç kimse kalmadı neredeyse. Şunu ben bir indireyim mi? Dur şöyle. Ya dur, yandan alacağım. Dur. Heh. Böyle yapacaktık ama yapamadık. Ya bakalım. 43 hasar. Bir tane daha çakayım. Bitti. Sen de gel. Bu arada bizim takım kaldı bir tek. İki takım. Zaten finali bir üst turu garantiledik. Bizim takım kaldı ama yine de şunları bir indirelim. Kaç kişi kaldı? Bir kişi kaldı. O da attı. Bunların hepsi attı mı? Ah, ıskaladım. Durum. Aha. Pis vurdu. Dur. Ben indireceğim onu. Ben indireceğim, bırak. Onlar indirdi. Neyse tamam, kazandık. Biz kazandık. Bir üst tura çıktık. Şu an bir üst turda ne yapıyoruz? Takımlarımız ikiye bölündü. Biz yine kırmızı takımdayız tabii ki, yine kendi üstümüze bahis oynayacağız. Biz kırmızıdayız. Rakiplerimiz biraz daha iyi gibi ama tabii ki biz kazanacağız. Evet, böyle kendi adımınızla beraber hareket ederseniz bak o ona vuruyor ya. Arkadan buna çat çat vurup vuramıyorum ben. Teke tek de dur bir be. Bak bunun şeyi de yok.
İkisini ben indireceğim ama. Tamam neyse ben indirmiş oldum. Bir üst tura çıktık. Şöyle kalkanımı da göstereyim herkese. Tamam. Bunu tura atla diyerek bir üst tura geliyoruz. Tamam. Şimdi Kuzey mızraklısıyla karşılaşacağız. Teke tek yapacağız. Mızraklıyı ben avlarım diye düşünüyorum. Bu benim kalkan büyük kalkan. Küçük kalkan değil. Büyük kalkan olduğu için bu sefer şey yapıyorsunuz. Böyle sağdan gelenleri mesela sağa, soldan gelenleri sola mesela böyle çekiyorsunuz ya, ya da yukarıdan ya da aşağıdan. Bu büyük kalkanda o kadar fazla fark etmiyor. Siz sağda alsanız soldan gelen saldırıları koruyabiliyor. Her zaman değil. Tabi duruş açısıyla da alakalı. Tekrar tur atlıyoruz. Finalde mücadelemizi devam edeceğiz. Finaldeyiz. Bu oyunu kazanırsak turnuvayı ben kazanıyorum. Ödülü de alıyorum. Bak şimdi. Bak. Gördün mü? Bak. Bak bekliyorum. Bak büyük kalkan olunca hiçbir yerden vuramıyor bana. Büyük kalkan avantajı o. O yüzden ne yapın ne edin büyük kalkan alın. Ama bir saniye. Bir saniye ama böyle izin verdik diye kalkanı şey yapacak. Bekle. Abi çok ıskaladım bunu ya. Bir tane şöyle. Ah be. Kötü kötü oldu. Çok can gitti. Bunu vurmam lazım. Kalkanı parçalayacak yoksa. Ara son anda yırttık. Normalde ben hiç hasar almadan şey yapıyorum ama biraz anlatayım derken birazcık sıkıntı oldu. Neyse sonuç olarak biz kazandık. Birinci olduk. Hem ödülümüzü aldık, hem bahisten para kazandık, hem de ün kazandık. Güzel oldu. Bu şekilde öyle turnuvayı da anlatmış oldum. Sonra çıkış yapıyoruz. Tekrar başka turnuvalar başka şehirlerde, çevre şehirlerde oluyor. Yani kısa süre sonra tekrar burada turnuva olacak. Tekrar ona katılacağız. Bu şekilde böyle ilerliyoruz. Şu an tekrar mesela arenaya eklediğimiz zaman tabii turnuva yok. Ne zaman turnuva olacağı, nerelerde olduğunu arenaya gidip oradaki beyefendiye sorup bunu cevaplamasını isteyebiliyoruz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.